Mahşer halkı toplanacak. Kaç kişiyiz bilmiyoruz. Sayısını ancak ve ancak Allah bilir. Yani Hazreti Adem'den son adam kimse ona kadar. Trilyon milyar diye düşünme. Öyle bir rakam yok. Komik bir rakam. Bugün 5-6 milyar adamız zaten. Dünya kurulduğundan son ana kadar herkes bir yerde toplayacaklar Sonra gök kapıları açılacak. Her gök kapısından yeryüzünde kaç tane kişi varsa o kişilerin 10 katı sayısınca melek inecek insanları çevreleyecek böyle. Hadi şerif bu, kafadan atmıyor. Gidip görmeme gerek yok, peygamber söylemiş, inanmayın mı? Muhammedül Emin de o ya. Onun ne peygamberlikten önce bile yalanı vaki değil. Müşrik, inanmıyor. Ama giderken parasının emanetini peygambere bırakıyor, al diyor bunu sakla. Vermiyor akrabasına, emmisine, al diyor Muhammed bunu sakla diyor ya. O kadar doğru sözlü benim peygamberim, inanmayın mı? Sonra ikinci kat kapısı açılacak, o yeryüzündeki insanlar ve inmiş olan on katı meleklerin 20 katı Gene bir melek grubu inecek ve sıkıştıracak. Üçüncü kattan otuz katı, dördüncü kattan kırk katı böyle sıkıştıracaklar insanları. Kaçacak yer olmayacak yani. Kaçacak yer olmayacak. Anadan üryan, mezardan kalkmışız, nereye gideceğimiz belli değil. Hazreti Ayşe bunu duyunca diyor ki, Ya Resulallah diye utanmaz mıyız o zaman? Edep adam. Utanmaz mıyız diyor. Efendimiz diyor ki, öyle dertlerin olacak ki o anda, o aklına bile gelmeyecek. Çıplak olduğun, avret yerinin açık olduğu, seni de biri görüyor mudur diye bir düşünce gelmeyecek. Felaketin ortasındasın çünkü. Gitti yerin sonu belli değil. Sonu belli de biz cehennemi hak ediyoruz da. Ama Allah beni affedecek mi? Acaba cennetini alacak mı belli değil. Perişansın. Olayı anlayalım diye hep aynı misali veriyorum. Başka misali olsa da bunu vermek geçiyor içimden. Hazreti Osman. Halifeydi. Kim Hazreti Osman? Radiyallahu anh. kim? Cennetle müjdelenmiş. Bir. Halife. Iki. Zinnureyn. Peygamberi iki kere damat olmuş. Üçüncüsü olsaydı onu da verirdim demiş. Cennetle bak tescilli cennetlik. Yeryüzünde Tescilli cennetlik yani. Sabah gece kalkıyor bakıyor ki hanımları evde yok Hazreti Osman. Hemen hizmetçileri diyor ki ya bulun halife yok ortada. Çünkü fitne çok. Bakın bakalım halife nerede? Bir geliyorlar Mescid-i Nebevi'de mihraba oturmuş hıçkırarak ağlıyor. Ama öyle böyle değil. Ciğerleri sökülecek. Hemen geliyor kölesi hizmetçisi. Ya Emir el Mü'minin ne oldu? Hasta mı oldun? Bir yerim mi ağrıyor? Ne oldu? Otur otur diyor beraber ağlıyor. Ne oldu diyor ya Emir el Mü'minin? Bu ahiret işleri çok zor olacak. Hazreti Osman'a peygamber söylemiş. Osman cennette diye. Ve bu Hazreti Osman oturuyor ahiret işi zor olacak diye hüngür hüngür ağlıyor. Neden ağlıyor biliyor musunuz? Mu? Mezardan kalkılacak ya. Gideceğin yer neresiyse o arada bir yer var. Orada herkes perişan. Anlatayım dinle bak. O kadar çok bekletilecek ki Müslüman bu bütün Müslüman kafir hepsi bir yerde mahşer halkı dehşet bir olay var orada. Kimisi dizine kadar, kimisi beline kadar tere boğulacak. Kimisi kulak memesine kadar, kimisi geçecek tere boğulacak. Güneş diyor 70 mil daha yaklaştırılacak. Ama hangi güneş? Bu mu? Başka mı? Allah'ın gücüne az mı bunlar? Zor mu? İstediğini yapar Allah. Öyle sıcak olacak. Mahşer halkı usanacak beklemekten diyecekler ki aradan bir akıllı çıkacak hadi diyecekler biz Adem'e gidelim Hazreti Adem yaz konuşalım bizim için Allah'a dua etsin Buradan kurtulalım yani. Toplanıyorlar ya herkes bir anda ya da bir grup akıllılar artık kimse. Hep herkes gittiği söyleniyor bazı metinde. Ya Adem sen Allah'ın anasız babasız bizatihi yarattığısın. E Senin hatırın büyüktür Allah katında. Ne olur bizim için dua et Allah'a. Artık alsın bizi buradan. Cennetse cennete, cehennemse cehenneme alsın. Ama buradan yeter ki kurtulalım. İçinde bulunduğu azabı çok büyük zannedecek. Cehennem yok ortada orada ileride çünkü. Hazreti Adem diyecek ki kusura bakmayın. Ben tabii kendi lisanımla anlatıyorum. Metinde daha düzgün bunlar. Sonra yanlış anlaşılmasın. Ben diyecek yapmamam gereken bir iş yaptım. Hani bir meyveydi ya. Ben diyor daha bunun derdindeyim. Siz diyor buradan gidin falanca peygambere. Tek tek peygamberleri dolaşacağız. İşte oradan diyecek şeye gidin. Nuh Aleyhisselam'a şimdi ben atlamış olabilirim sizleri. Ay, Nuh Aleyhisselam'a da aynısı söylenecek. Ne olur dua et. Diyecek ki ben bir hakkım vardı. Her peygamberin bir dua hakkı vardır. Ben onu dünyada ümmetime beddua olarak kullandım. Yerleri su kapladı ya. Hz. Nuh Aleyhisselam 950 sene peygamberlik yaptı. 950 sene. Ayetle sabit 950 sene peygamberlik yaptı. O yüzden en inatçı kavimdir kavim diye tabir eder alimler Nuh Aleyhisselam'ın kavmini. Yani 950 sene peygamberlik yaptı. Bir rivayette 40 kişi, bir rivayette 80 kişi iman etti. 20 diyen de var da hani 40-80 daha çok. 950 senede bu kadar adam toplayabildi. İnata bak. Ya Rabbi diyor yeryüzünde sana inanmayan bir tane adam bile bırakma diyor. Allah da işte gemi yaptır diyor. Biliyorsunuz meseleyi meşhur. Ondan sonra her tarafı su basıyor. Rivayette bütün dünyayı kaplamış ha. Çünkü ayette diyor ki hesapsızca indirdik. Yağmuru Nuh Aleyhisselam'ın tufanı anlatılırken hesapsızca o yağmuru indirdik diyor. Her şeyde ölçüyle indiririz diyor. Ölçüyle indirdik diyor yağmurları. Ama Nuh Aleyhisselam'ı anlatırken ölçüsüz hesapsız indirdik diyor. Yerden de çıkmış kaynaklar. Ortalık Felaket tufan. Şimdi yeri gelmişken de uyarayım. İman dedik ya çok önemli. Bir kimse ne inatçı herif ya Nuh dedi peygamber demedi dese. Şimdi bak nasıl yanlış lafmış. Bazı alimlerin görüşüne göre. Hepsi değil bazı ama çok önemli. Kim diyor bu lafı söylerse bunu söyleyen dinden çıkar. Sebep söyleyeyim. Yani şu demek. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, evet bu Nuh'tur, bizim kavmimizdir, emmi oğludur, dayı oğludur. Nuh'tur bu ama peygamber değildir. İnatçı dedik ya, ümmetler arasında en inatçısı sayılmış tarihte. Yani diyor ki, ya ne inatçı bir adam. Nuh'un Nuh olduğunu kabul ediyor bu adam. Nuh dedi peygamber demedi diyorsun ya. Ama peygamberliğini kabul etmiyor bu. Demek istiyor diyor. Ama bunu söylediğin adamın öyle bir iddiası yok ki. Nuh Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu kabul ediyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, kim bir kimseyi imansızlıkla suçlarsa o imansızlık onda yoksa söyleyenin başına döner diyor. Söyleyen kafir olur. Gavur mavur falan kelimelerini kullanmayın ha. Öyle demeyin. Böyle kelimeler kullanmayın. Bütün peygamberlere gidecek işte Nuh Aleyhisselam'a gidince diyecek ki her bir peygamberin dua hakkını ben ümmetime beddua olarak kullandım. Ki Efendimizin hadisi şerifi var. Her peygambere müstecap bir kabul olunmuş bir dua hakkı verildi. Tüm peygamberler onu ya kendi için ya da dünyada kullandı. Ben ahirete sakladım ümmetim için diyor. Aleyhisselatü Sen benim nasıl arama açarsın ya bu peygamberle? Benim için dua hakkını saklamış. Evet bizim için. İstesene istediğini verecekti. Ahirette sakladı. O bir peygamber Musa Aleyhisselam'a gidecekler. Ben işlememem gereken bir iş işledim. Ben de bilmiyorum başıma geleceği. Siz falana gidin. İbrahim Aleyhisselam'a gönderecekler. Ya diyecekler Allah'ın halilisin. Halil Allah'ın şey demek, dostu demek. O diyecek ki eskilerde kaldı. Vera vera kelimesi geçiyor. Eskilerde kaldı diyor. Siz diyor Muhammed'e gidin. Aleyhisselatü Vesselam. Bütün o toplu, topluluk peygamberimize gidecek. Ya Resulallah diyecek. Ne olur Allah'a dua et. Bizi buradan alsın. Cennetse cennet, cehennemse cehennem. Ama ne olur bizi buradan alsın. Efendimiz Aleyhisselam kalkacak. Arşın altına gelecek, secdeye bir kapanacak. Bir rivayette yedi yıl, bir rivayette yetmiş yıl, bir rivayette yedi yüz yıl secdede kalacak. Allah'ı öyle bir övecek ki, öyle kelimelerle övecek ki, daha dünyada bu kelimeler kullanılmamış ve duyulmamış kelimelerle Allah'ı takdis edecek, övecek. Ya diyorlar neden böyle rivayetler var yedi yıl, yetmiş yıl? Herkes kendi günahına göre orada beklediğini zannedecek. Kimine? Yedi yıl. Hani bazen der ya, ya muhabbet çok güzeldi, nasıl vakit geçti anlamadık. Ne güzel geçti muhabbet. Vakit çok çabuk geçti diyoruz ya. bir saat ama kimisi diyor ki of böyle çok sıkıldım. Ne konuştu bu adam? Onun gibi çok bekleyecek, ölecek, ölecek. Allah'ımıza dua edecek. İşte şefaat denilen şey bu. Bizden affı isteyecek. Affedilmemizi isteyecek. İşte ondan sonra Allah bizi affetmeye başlayacak. Ve cehennem zincirlenmiş bir şekilde mahşer alanına getirilecek. Diyor ki 70 bin zincirle getirilecek. Hadis bu ha bak bu önümde var. 70 bin zincirle gelecek ve her bir zincirden 70 bin melek asılacak. Zapt edemeyecekler cehennemi. Nereye atılacak o böyle? Mahşer halkının üstüne atılacak. Efendimiz öne çıkacak diyecek ki dur bakın. Allah ona müsaade edince, Allah'ımız peygamberimize bunlar, bu, işler için müsaade edince o dualardan sonra dur diyecek. Nereye gidiyorsun? Mahşer diyor. Orada diyor benim Allah'ın bana vaat ettikleri var. Efendimiz buyuracak ki orada sana vaat ettikleri var ama benim ümmetim de var. Acele etme. Allah sana vaat ettiğini verecek. İşte böyle bir peygamberden bahsediyoruz. Aslında şefaat bu da işte. Allah bizi Efendimizin gölgesinden, eteğinden ayırmasın. Onun bir havzu kevseri olacak sancağıyla gideceğiz. Allah o havzu kevserin başına davet ettiklerinden olmayı bize nasip etsin. Allah hepimize imanla ölmeyi nasip etsin.